Gezmeye çıktık. Aa, bu Alfa'ya meydan okuyan çocuk değil mi? Pardon. Kardeşim baksana. Sen Alfa'ya meydan okuyan çocuk değil misin?
İstediğime meydan okurum kardeşim, ne oldu?
Sen neye meydan okuyorsun? Bak elimde neler var. Şunları yiyebilir misin? Meydan okuyabilir misin?
Saat gecenin 1:30 olmuş.
Ne 1:30 kardeşim ya?
Ver.
Boş yapma, boş yapma. Bakalım yiyecek mi? Ne diyorsun?
Kardeşim Alfa değil 81 ile meydan okuyorum, tamam mı? Gelip bana burada boş hareketler yapmayın. Anladın mı? Gece gece zaten midem yanıyor. Sabahtan akşama kadar acı biber yediriyor insanlar. Bir alfa bir siz.
Oo, meydan okuma.
Kralınız gelsin. 81 ile meydan okuyorum. Tek alfaya değil.
Nasıl 81 ile?
Al, doldurdum içine. Al. Al.
Onu de, onu de, öyle bir şey yok. Hepsini yiyeceksin. Madem meydan okuyorsun tam oku. O cips boşalacak birader, sana söyleyeyim. Bak bak bak, yere düşürme ama. Bitir ama. <laughs>